Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün kuru patlıcan dolması, soğan dolması yaptım. Çok lezzetli oldu. Güzel de pişmiş. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Soğanımı soydum. Yıkadım, haşlayacağım. Patlıcanımı hazırladım. Böyle bir çizik atalım. Suyum kaynıyor. Tencereye ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bunlar haşlansın içinde. Soğanımız haşlandı. Soğuk suyun içine ekleyeceğim bunları. Şimdi patlıcanı ekleyelim. 4-5 dakika böyle haşlansın. Ben soğanımı hepsi böyle hazırladım. Patlıcanı da böyle haşladım. Şimdi içini hazırlayacağım. Pirincimi, bulgurumu yıkadım. Ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. İki baş soğan doğradım, ekleyelim. Domates ekleyelim. Maydanoz ekleyelim. Bir kaşık domates salçası, biber salçası ekleyelim. Baharat ekleyelim. Pul biber, karabiber, kimyon, tuz. Kıyma ekleyelim. Biraz da iç yağı ekleyelim. Reyhan ekleyelim.
Bir bardak sıvı yağ ekleyelim. Nar ekşisi ekleyelim. Böyle biraz karıştırayım. Harcım böyle de çok lezzetli oldu. Şimdi böyle hazırlayacağım hepsi. Dolmamızı hepsi böyle bitirdim. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Biraz böyle domates salçası ekleyelim. Bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Biraz tuz ekleyelim. Bir de kaynar suyunu böyle ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım. Dolmamız da pişti. Çok güzel pişmiş. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.